Hepinize selam dostlar. Ben Jack. Bugün BetUp'ın yenilenen sürümünü sizlere tanıtacağım. Bazı yeni gelen özellikler var. Ee, hem de bahis yaptığım bir video olacak bu. Almanya Ligi'nde Leverkusen Köln maçına bir buçuk üst bahisi aldım. Ee, BetUp vermiş olduğu tahminler üzerinden bunu aldım tabii. Şimdi birazdan göstereceğim. Ee, videoya geçmeden önce e, videoyu ilk kez izleyen kişiler için kanalıma girip buradaki bütün videoları detaylı olarak incelemesini tavsiye ediyorum. E, BetUp nedir, ne işe yarar, bunlarla ilgili burada detaylı bir sürü video zaten bulunmakta. BetUp maçların Asyan Handikap oranlarını, yani Avrupa oranlarını kullanarak e, istatistiklerle beraber işleyip algoritmalarla tahmin veren bir yazılımdır. Şimdi Leverkusen maçını programda e, analiz edeceğim. Üye girişini yaptıktan sonra sizlere böyle bir ekran karşılıyor. Burada günün e, bülteni var. Geçmiş listeye basarsanız da zaten düne ait e, oynanan maçlar listesi karşınıza gelecek. Listeyi güncelle dedim. Şimdi bugünün oynanan maçı, yani bu maç Leverkusen Köln maçını arama yerine yazıyorum ve bültende zaten maç çıktı. Seçtikten sonra da zaten burada ismi çıkıyor. Benim yapmam tek gereken şey analiz butonuna basmak. Sistem tamamen otomatik. Oranların bilgilerini, geçmiş verilerini ve yüzdeleri kullanarak bizlere sonuçlar veriyor. Bu sonuçların başarısı bence maça ve oynadığımız bahise çok etken. Şimdi analiz tuşuna bastım. Maçın verilerini indiriyor, oranlarını indiriyor, hesaplamaları yapıyor ve tahmini veriyor. Bu maç için e, ilk bizleri analiz sayfasında karşılayan kısım tahmin bölümleri. Burada bizim tahmin kutularımız var. Eğer oranlar ve yüzdeler algoritmalara uyuyorsa zaten burada tahmin kutucuklarında ilgili tahminler yazıyor. Uymuyorsa da içleri boş kalıyor. Forma ikonuna basarsak maçla ilgili önümüze bir sözel bilgi kısmı çıkıyor. Bunlardan birini okumam gerekirse aralarında oynanan son on maçın dokuz tanesi bir buçuk üst bitti gibi e, bu takımlarla aralarındaki maçlarla ilgili sözel bilmeniz gereken önemli bilgileri veriyor. Sağ tarafta skor tahmini bölümümüz var. Biraz aşağısında gol dakikası dediğimiz takımların gol averajlarının yüksek olduğu, alçak olduğu, düşüş ve yükselim eğilimlerini gösteren bir tablo bu. Bu tabloya göre ilk yarı baktığımızda Bayer Leverkusen'in gol temposunun Köln'e göre daha düşük olduğunu görüyoruz. Bu da şu demek, Bayer Leverkusen golü e, Köln'e göre ilk yarı bulma potansiyeli daha yüksek. Özellikle son dakikalarda da Köln'ün gol bulma averajı potansiyeli daha yüksek. Aşağı indik. Programımızın aslında ana beyni e, Asya Handikap oranları. Bu Asya Handikap oranlarını sistem otomatik kendi hesaplıyor. Tahminleri ona göre veriyor. Yani bu tahminler inanılmaz önemli program için. İlk yarı ve maç sonu olmak üzere zaten oranları bulunmakta. Alt tarafta da dilerseniz burada yüzdeler var. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu maç için ilk yarı sıfır buçuk üst K G var. bir buçuk üst, iki buçuk üst tahminleri verilmiş. Maçta ilk yarı sıfır buçuk üst tahmini e, kazanamamış. Ama maçın detayına şöyle bir bakacak olursak e, özellikle ilk yarı, hatta Türkçe'ye de çevireyim. E, büyük fırsatlar bölümü var. Bu büyük fırsatlar demek gol potansiyeli en yüksek pozisyon, yani gole çevrilmemiş pozisyon, yüzde yüz gol diye tabir ettiğimiz pozisyon. İlk yarı üç tane bu pozisyondan çıkmış ve olmamış. İkinci yarıda ev sahibinin yine bir tane e, kaçan büyük şansı var. Bu maçta ben gol olacağını e, yüzde doksan dokuz e, düşünüyorum. Yani sıfır sıfır bitme gibi bir lüksü yok bu maçın. Ben buna zaten bir buçuk üst aldım. E, dakikalar ilerledikçe e, belki sıfır buçuk üst de yanına ekleyebilirim. E, dediğim gibi yüzde yüz zaten bahiste yok. Programın amacı tamamen oranların kaidesini kullanarak algoritmalarla sizlere maçta gerçekleşebilecek potansiyeli en yüksek tahminleri sunmak. Bunu saniyeler içerisinde hesaplamalar yaparak size veriyor. Bu da bahis tarafında size inanılmaz avantaj sağlayabilir. Zaten ilk yarı sıfır buçuk üst tahminini vermiş ama ilk yarı üç tane kaçan büyük şans var. Sistem buna hiçbir şey yapamaz. Hangi sistem olursa olsun, hangi analiz modeli olursa olsun. Sonuçta futbol oynayan karşıdaki takımlar, yani toplam yirmi kişi oynuyor diyebiliriz. Kalecilerle beraber yirmi iki kişi. E, golü de çıkartacak onlar. Yani gol olur, iptal olur, VAR'dan iptal döner, offside olur, penaltı atamaz. Bunlar olabiliyor. Ama önemli olan tahminin gelmesi. Yani şöyle bir tahminde bizim için bu maçta iki gol, üç gol olması kafi. bir bir bitebilir. Zaten burada skor tahminlerinde bir bir, iki bir ve bir sıfır var. Ama benim beklentim bu maçta iki gol olması olacağını da düşünüyorum. Ee, videoyu durduracağım. Çok uzun olmasını istemiyorum. Gol geldiğinde tekrar devam edeceğim videoya. Bakalım neler olacak. Ee, goller geldikçe videoyu devam ettirmedim. Ee, şu an Leverkusen iki sıfır yeniyor. Zaten programın tahmini de Programın tahmini de bu şekildeydi. Ee, ilk yarı sıfır buçuk üst K G var, bir buçuk, iki buçuk üst. İlk yarı dediğim gibi üç tane kaçan büyük şans vardı. bir buçuk üst geldi. Yani iki buçuk üst olması için burada iki bir skor tahmini var. Deplasmanın gol atması lazım. <clears throat> Bakalım neler olacak. Ben oynadığım kuponu da şöyle göstereyim. Ee, on bin T L gibi bir meblağ oynamıştım. bir buçuk üstte on beş bin dokuz yüz T L gibi bir kazanç geri almış oldum. Bu arada e, programa yeni gelen bir özellik daha var. E, onu da şöyle göstermem gerekirse banko tahmin. Videonun başında anlatmadım. Şimdi Atletico Madrid Valencia maçını açacağım çünkü o maçta vermişti. Her maçta vermiyor. E, pardon, bu olmayabilir. Düzeltiyorum. Videoyu bir durdurayım. Maçı bulup hemen geliyorum. E, tamam, maçı buldum. Kusura bakmayın. Yani her maça vermediği için on maçta belki bir ya da iki tane tahmine hani verebiliyor ya da vermeyebiliyor. E, maç bu. E, bu arada biten maç da e, şu. Burada göstermek için aldım. E, ilk yarısı da ne bitmiş hemen bakalım. Yanlış hatırlamıyorsam ilk yarısı iki sıfırdı. Çünkü ben aynen iki sıfır deplasman almış, maç sonunda dört sıfır bitmiş. Burada bu banko tahmin de e, gelme ihtimali en yüksek seçeneği veriyor. Yani her maça dediğim gibi vermiyor. O maçta bir iki tane verebilir. Ama verdiği tahminlerinde yüzde doksan doksan beşi geliyor. E, dileyen kişiler sadece bu banko tahmine de oynayabilir. E, banko tahminde oldukça kendi çapında başarılı. Maç sonunda e, bir buçuk üstte, iki buçuk üstte, üç buçuk altta, iki buçuk altta e, ya da ilk yarı gollerde bir maç için olabilecek en iyi ihtimalli banko tahmini zaten varsa ve oranlar da bunu destekliyorsa sistem olarak veriyor. E, genel olarak söyleyeceklerim bu şekilde. Leverkusen Köln maçı devam ediyor. Belki iki buçuk üstü olabilir. E, ama ben ihtimalini çok az düşünüyorum. Çünkü deplasmana atması lazım. İlk yarıda üç tane kaçan büyük şans var. E, BetUp'a sahip olmak isteyenler, BetUp'la ilgili bilgi almak isteyenler, BetUp'ı kullanmak isteyenler, e, analiz yaparken zorlanan kişiler için genellikle BetUp'ı ben tavsiye ediyorum. E, inceleyebilir. Zaten kanalımda bir sürü e, videolar var BetUp'la ilgili nasıl kullanılır. Bu yenilenen sürüm e, daha akıcı, daha iyi tahmin konusunda. Özellikle bu banko tahmin de e, epey bir tahminlerde işimize yarayacak. Zaten BetUp sürekli güncelleme alan bir yazılım. E, güncellemelerle daha iyi hale geliyor. E, dediğim gibi iletişime geçmek isterseniz aşağıda bilgi, iletişim bilgilerim var. E, herkese bol şanslar, bol kazançlar.